Sizlerle birlikte P K X D oynuyoruz. Ay. Hemen evime gitmem lazım ya arkadaşlar. Şöyle. yirmi üç saat varmış daha ya. Ay Allah'ım ya Rabbim. Şu balonu uçurmak istiyorum. <laughs> Acaba telefonda ne var? iki saattir ünlem yazıyor. Bu ne? P K X topluluğu. Bana ne topluluktan? Aa, iki yüz T L. Bunları evimize yenileriz ya biz. Ya bir daha alacaktım ya. Şöyle gidelim. Ah merhaba. Oha, evimi ziyaret ediyor. Yemin ederim evimi ziyaret ediyor. Ah. Ya bugün. Uhu. Daha evime bir şey almadım ki. Bir saniyede çıktı zaten. Ay. Arkadaşlar. Hop. Oyun çok kasıyor. Eğer videoda kasıyorsa özür dilerim sizden. Arkadaşlar şu evin haline bakar mısınız? Banyo yaptım. Tamam. Tuvalet kağıdı yok. <laughs> Neyse. <coughs> Ay. <coughs> Şuradan tuvalet kağıdı alalım. Hay Allah'ım yarabbim, puflara geldim galiba. Çık puflardan. Bura benim odam. Şimdi e, şey nerede banyo? Hı? yüz elli lira mı? Arkadaş bir banyo kağıdı yüz elli lira mı olur? Neyse alacağız artık, yapacak bir şey yok. Lazım çünkü arkadaşlar. Şöyle hemen yanına. <clears throat> Evet oldu. Şimdi arkadaşlar daha şey yapacağım, çok şey var. Mutfağı yapalım şimdi. Birazcık iki yüz liramız var. Ya burada kalacak tabii ki.
iki yüz liraya mutfak eşyalarından ne alabiliriz? Oha, bedavaya buzdolabı var. Oha. Yeah. Zengin oldum. Bence olmadım. <laughs> Allah Allah. <laughs> Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Esin'cim bu ne?
Bilgisayar o.
Bilgisayar mı? Mutfak eşyası ya. Boş ver, bilgisayar değil.
O neyse ya. Hı, değişik bir şey.
Şu, şu köşeye koymayalım ya.
Ayda bu arada bence tuvalet kağıdını ters koydum.
Buzdolabının Dur koydum ben. Sonra bakarım. Şimdi mutfak eşya. Ay, niye çıktım ben? Allah'ım, bir sürü çok güzel şey var. Şundan almamız lazım. En önemli olan şey bu. Bu. Hadi hadi ol. Evet. elli liraya da bunu aldık arkadaşlar. Artık biraz paramız olsa ondan sonra yaparız. Oo, bu neymiş? Oha, zemin. Zemin zemin zemin.
Ben bunu şey yapmıştım bir kere. Çok güzel bir şey yapmıştım.
Oha.
Daha hatırlamıyorum.
Ya ben pembişli bir şey yapacağım.
elli T L var bir tane.
Evet. Alt taraf mı? Ben burayı yapacağım.
Evet al.
Alt taraf olmaz ki, duvar olması lazım. Hayır hayır, ben çıkmak istiyorum.
Duvar yapacaksan ben biliyorum neresi.
Oo, bahçe. Oha, bahçeye neler alabiliyoruz?
Evini falan yenileyebiliyor musun?
Aa. <clears throat> Arkadaşlar şu yeşil olan şeyleri de harcamak istemiyorum ama. Neyse. Biz şimdilik buradan çıkalım. Evim... Aa.
Bak ben biliyordum.
Ha. Nedir bu benim başıma gelenler? Şöyle çevireyim de bari.
Tuvalet kağıdına nasıl dokunacağım?
Yakınlaştır, öyle basılı tutarsın. Hah, tamam.
Tamamdır. Şimdi çıkabiliriz. Evet. Tuvalet kağıdı koparamıyorum. Acaba niye? Dibine mi gireceğim acaba? Yok. Boş yere mi koydum ben şimdi onu? Havlu alabiliyor muyuz? Bari onu alabilirim. <laughs> Çok güzel. Suya açık unutunca taşsa keşke. <laughs> Bakayım buraya. Oh.
Aa, şu ne işe yarıyor? Anne aldığım bir şey var ya. Aa, hamburger aldı.
Oh.
Yesene. Dondurma.
Oh.
Heh, bastım.
Nasıl yiyeceğiz? Heh, böyle yiyin.
Süt. Kekin yanına süt iyi gider.
Oh, bir sürü yemek yiyeceğim. Ah. Yemek yemekten çıldırdım. Ama bu hep... Allah. Merhaba. Ana.
Aa, onun kediciği var, çok tatlı.
Odamda konuşalım mı? Odamda konuşsaydık. Nereye gittin? Ha, buradaymış. Hadi arkadaş olalım. Sen de birinci leveldesin. Yani level değil de kedin olduğuna göre değilsin. Umarım. Ben şunu yatağıma yapacağım. Oh. Yatamadın, kapamadın. <laughs> Hadi hadi yat. İzin veriyorum. Arkadaşlar bu arada P K X D'yi iyi bilenler yorumlara yazsın lütfen. Ben banyo yapacağım, gelme. Ben banyo yapacağım, çık dedim. Ben banyo yapacağım. Oha, arkadaşlık isteği attı.
Hadi chatten yazsana.
Banyo yapacağım, git. Milana. Telefonuna bakıyor ya. En azından o telefonuna bakarken ben de banyomu yapayım. Bakmıyor değil mi? Bakmıyor, tamam.
Oh, saçımı da şöyle yıkayayım. Üstümü başımı çıkartmadan banyo yapıyorum ama. Milana kesin birazdan bakacak bana. Oha, vallahi telefonu bırakmış. Milana, telefonu bırakır mısın?
Resim çekinsene onunla.
Selfie yapalım mı? İlk arkadaşım olarak. Küstüm. Milana, küstüm. Hiç cevap da vermiyor. Neyse biz selfie yapalım. Bekle, selfie açacağım. Selfie. Şöyle bir düzgün durur musun? Hareket etme. Oha, vallahi o da kemikli giyinmiş. <laughs> Aman koymayacağım. Hmm, arkadaşlara bir şey atmış. Bu ne? Ne yapmış? Milana, neredesin dostum? Bak yataktaysan dışarıya gitmiş.
Bence o evine götürüyor.
Ben onu takip etmez miyim? İnşallah bulurum da. Milana. Milana'nın evi nerede acaba? Bu mu? Bu kimin? Avuh. Ben beğenmeyeceğim ya. Milana. Aa, Milana mıydı? Oha. Gel ya buraya. Bak hala telefonuyla uğraşıyor. Arkadaşlar ben şu Milana'yı birazcık takip edeyim. Bir dahaki P K X D videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Milana! Şu havuzdan gideceğim ya. Üstüm başım ıslandı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Uf. Milana. Beni çıldırtacak mısın sen?
Aa, okula gidiyor.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşmek üzere.